Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir battaniye modeliyle birlikteyiz. 3 boyutlu modelimiz çok hoş duruyor. Yapılışı çok basit. Kullanımı bir o kadar güzel olan bu modelimizi yapmaya hazır mısınız? Evet. Şişlerimi ve ipimi hazırladım. Sadece 3 tane model göstereceğim. Aynı çıkarttığım gibi. Böyle küçük bir model göstereceğim. Ama battaniye örerken bundan çok fazla ilmek atmanız gerekiyor. Güzel, esnek bir model. Ben 3 numara kullandım ipimi yaparken, ya modelimi yaparken. Siz de kullanacağınız ipe göre şişin kalınlığını ayarlayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Farklı farklı ebatlarda modelimiz. Evet, 32 tane ilmek attım ben. Şöyle hemen göstereceğim. Bir sıra düz örelim arkadaşlar. Modelimizin geriye kıvrılmaması açısından. Battaniye örecek arkadaşların misinalı şişlerden kullanması kendileri için bir rahatlık verecektir. Çünkü çok fazla ilmeğiniz olduğu için normalde bu şişlerin taşıması çok zor olur. Evet. Bir sıra düz yaptık. Bitirmek üzereyiz. Son 2 ilmeğim. Düz sıramızı tamamladık. Hemen arka yüzüne gelelim. İlk ilmeğimizi boş alıyoruz. 11 tane ters yapıyoruz arkadaşlar. 11 ilmeğimiz ters olacak. Evet, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. Bir tane daha. 11. 11 tane ters ilmek yaptıktan sonra 2 tane düz ilmek yapıyoruz.
2 tane ters ilmek yapıyoruz. Yine 2 tane düz ilmeğimiz var. Yine 2 tane ters ilmeğimiz var. Ta ki burada 11 ilmek kalana kadar 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ve yine 2 tane düz ilmeğimiz var. Düz ilmekle başladık. Düz ilmekle bitirdik ortadaki 2 ters 2 düz ilmeklerimizi. Modelimizi kurduk arkadaşlar. Şimdi üstüne örmeye devam edelim. Evet. Diğer kenarda da 11 tane tersimiz vardı. Bu kenarda da 11 tane tersimiz var. Şu anda modelin arka yüzünü yaptığımız için bütün ilmeklerimiz, kenardaki bütün ilmeklerimiz düz örülecek arkadaşlar. Ve diğer taraftan düz görünen ilmeğimiz bu sırada ters görülüyor. Ters düz diye ayırdığımız ilmeklerimizi aynı şekilde örüyoruz. Ters ters düzü düz olacak şekilde sıramızı tamamlamamız gerekiyor. Evet. Hemen yüzüne geldik. Modelimizin ters örmeye devam edeceğiz. Ta ki 4 sıra olana kadar arkadaşlar. 4 sıra tersi görmemiz gerekiyor. Ortadaki ters düz olan ilmeklerimize geliyoruz. Düzlerimizi örüyoruz. İpi önümüze alıp ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine iki tane düz ilmeğimiz var, onu örüyoruz. Geri kalan ilmeklerimiz ters. Hemen ters olarak bütün ilmeklerimizi örüp sonuna kadar geliyoruz. Evet. Şu anda daha yeni yeni belirginleşmeye başladı. Modelimizin arka yüzüne geldik. Burada önde olduğu gibi tersi ters, düzü düz olacak şekilde sıramızı çıkacağız arkadaşlar. Ters ilmeklerimiz, düz ilmeklerimiz, iki ters, iki düz şeklinde ortada yerleştirdiğimiz ilmeklerimiz var arkadaşlar.
Evet, son ilmeklerimizi de yaptıktan sonra arkasından göstermek istiyorum modelimizi. Bakın burada bu şekilde görünüyor. Modelin ön yüzünden ise bu şekilde görünüyor. 4 sıramızı tamamladık. Alttan bir sıra ters gitmiştik. Şimdi sadece biz o sıraları, o en alttaki sırayı bırakıp 1, 2, 3, 4. sıramızı sayıyoruz. Şimdi hemen kenardaki ilmeğimizi anlatacağım size. Burada 11 tane ilmek bırakmıştık. Ters olarak ördük. Kenardaki ilmeğimizi hemen boşaldık. O 11 tane ilmeğimizin ters ördüğümüz ilmeklerimizin tamamını 4 sıra düz öreceğiz arkadaşlar. Düz örmek için de ipimizin karşıda olması gerekiyor. Ortadaki ilmeklerimize ise hiç dokunmuyoruz. Tersi ters, düzü düz örmeye devam edeceğiz. 2 ters, 2 düz şeklinde ortadaki ilmeklerimizi örüyoruz. Kenardaki 11 ilmeğimize geldik. O 11 tane ilmeğimizi 4 sıra düz öreceğiz şimdi. Düze çevirdik. Arka yüzündeyiz modelimizin. İp kendi önümüzde olacak bu kenardaki ilmeklerimizi örerken modelin arka yüzünden o ilmeklerimizi ters öreceğiz. Burada yine iki tane tersimiz var. İki tane düzümüz var. 2 ters 2 düz şeklinde örmeye devam ediyoruz ortadaki ilmeklerimizi. Daha sonrasında 11 tane ters ilmeğimiz vardı. Onları öreceğiz. Ve bitirdik. Şu detayı unutmayalım arkadaşlar. Bakın modelimizin alt yüzünde, arka yüzünde altından 4 tane düz sıra ördük. Şimdi o düzlerin üzerine ters sıralar geldi. Ve bu arada 2 tane ters ilmeğimizi görüyorsunuz. Şimdi aşağıdayken ters ilmekler belirgindi ama burada çok fazla belirgin değil. Bununla birlikte 11 taneydi kenardaki ilmeklerimiz ama şimdi 11-13 tane oldu. Çünkü tersin üzerine 4 sıra düz 4 sıra ters yaptığımız zaman kimi zaman bununla birleşmesi gerekiyor. Şimdi hemen modelimizin ön yüzüne geldik. Oradaki ters ilmeklerimizi tekrar göstereceğim şimdi size. Modelimizin ön yüzünden düz olarak yapıyoruz tabii ki. Evet, şunu anlatmak istemiştim. Bakın burada 4 sıra tersimiz vardı. Şimdi o tersleri düze çevirdik. 11 tane ilmeğimizi düze çevirdik ve kenardaki 2 tane ilmeğimiz ters ördüğümüzde 2 tane ilmeğimiz halen duruyordu. Düze çevirdiğimiz zaman yine durması gerekiyor. Ortadaki ilmeklerimize kesinlikle yer değiştirmiyoruz. Ne gösteriyorsa onları birebir yapmamız gerekiyor. 2 ters 2 düz şeklinde devam ettik ortadaki ilmeklerimizi. Kenardaki 11 tane ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. Hemen bakalım. Kenarda 11 tane düz ilmeğimiz var. Ortada ise 10 tane 2 ters 2 düz olacak şekilde lastik örgümüz var arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane. Normalinde kenardaki ilmeklerimiz de 10 tane olmalı ama dikiş payını unutmamamız açısından oraya farklı fazla ilmek atıyoruz arkadaşlar. Dikiş payını kesinlikle unutmuyoruz örgümüzde. Şimdi modelimizin yine arka yüzüne geldik. Dördüncü ve sonuncu sırası. Yanlış bilmiyorsam hemen sayacağım. Evet, dördüncü sırasındayız. Buradaki tersleri unutmuyoruz. Yine aynı şekilde kenardakiler ters, onlar da ters. Ters örmeye devam edeceğiz. Buradaki iki tane ön taraftan düz görünen ilmeklerimizi kesinlikle yer değiştirmiyoruz. İstediğimiz boyuta erinceye kadar. Şimdi ipimiz önümüzde. Ters ilmeklerimizi yapıyoruz.
Evet. 4 sıramızı tamamladık. Şimdi ipimizi kendi önümüze alarak düz olan ilmeklerimizi aynı alt sırada olduğu gibi ters ilmeğe çeviriyoruz. Buradaki 11 tane ilmeğimizi ters örmeye başladık. Buradaki 2 tane ilmeğimize hiçbir şekilde değişiklik yapmıyoruz. Düz olarak ördük. Yanındaki 2 tane tersimizi örüyoruz. Ters düz ters düz 10 tane ilmeğimiz var. 10 tane ilmeğimizi tamamladık. Geri kalan 11 tane ters ilmeklerimizi örüyorum şu anda. Yer değiştirdik çünkü 4 sıra ters düz ördükten sonra terse geçmemiz gerekiyor. Hemen yer değiştirdik, onu göstereyim. Bakın altta bir sıra lastik yapmıştık. Üzerine 4 sıra ters ördük, 4 sıra düz ördük. Yine şimdi 4 sıra ters öreceğiz. Yani ortadaki lastiği dikey ve yatay olarak yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ortadaki dikey gidiyor. Yan taraftan da aynı şekilde yatay şekilde lastik yapmaya çalışıyoruz. Hemen 4 sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Kenardaki 11 tane ilmeğimiz şimdi ters olarak örülüyor. Modelimizin ön yüzünden. 4 sırayı tamamlayacağız. Burası modelimizin arka yüzü. 4 sıramızı tamamladık. Hemen ön yüzünden bakalım. Evet. Şimdi ilmeklerimizi yeniden düz ilmeğe çeviriyoruz 4. sıramızın sonunda. Bütün ilmeklerimizi burada 11 tane ilmeğimiz var yani. Bütün hepsini düz olarak öreceğiz. Kenarda 2 tane yürüttüğümüz lastik olan düzümüz var. Onları da aynı şekilde düz olarak öreceğiz. Ortada 2 tane tersimiz var. Yine 2 tane düz, 2 tane ters, 2 düz ve diğer kalan 11 tane ilmeğimiz, ters ilmeğimiz var. Onları da düz olarak öreceğiz. Üçüncü sıra kurulumunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar.
Evet, yerleştirdik. Şimdi daha önce de söyledim, şu ortadakine istediğimiz boyuta erinceye kadar dokunmuyoruz. Ama bunları dikey olarak çıktığımız lastiğimizi yatay olarak da burada devam ettiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları düz ilmek olarak çevirdik. 4 sıra örmemiz gerekiyor. Altta olduğu gibi. Üstte 4 sıra tersimiz var. Arada 4 sıra düzümüz var. Altta yine 4 sıra tersimiz var. 4 sıra düz örelim arkadaşlar bu sırayı. Dördüncü sıramızı tamamladık. Hemen ön yüzüne geldik. Son ters olan bir dörtlüğümüzü daha yapmamız gerekiyor. İpimizi önümüze aldık. Hemen ters örmeye başladık o 4 tane düz ilmeğimizi. 4 sıra düz ilmeğimizi. Hemen kuralım arkadaşlar. Şimdi ters, düzün üzerine ters ilmek yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Ortadaki düz ilmeklerimize ve ters ilmeklerimize yine dokunmuyoruz. 2 ters 2 düz şeklindeki ilmeklerimizi devam ettiriyoruz. 2 tane düzümüz var. Şimdi 11 tane yine düz ilmeğimiz var. Onları hemen ters ilmek olarak çeviriyoruz. Ve 4 sıra yine öreceğiz. Evet, son ilmeğim. Bakın ortadakileri hiçbir şekilde değiştirmedik. Kenardakileri sürekli 4 sırada bir değiştiriyoruz arkadaşlar. Ortadaki ilmeklerin, lastiğin dikey olarak ve yatay olarak çıkmasını sağlamamız gerek. Şimdi hemen 4 sıra ters öreceğiz. Ön yüzünden 4 sıra ters görünmesi gerekiyor ilmeklerimizin. Son dörtlüğümüzü de bitiriyoruz bu şekilde. Hemen modelimizin ön yüzüne bakalım arkadaşlar. Modelimizin kurulumunu tamamladık. Bakın 4 sıra 4 sıra devam etti. Şimdi ilmeklerimizi yer değiştireceğiz. Büyük modelimde göstereyim. Bakın altta hemen kurulumu kenarlara tersler gelmiş, ortaya ters düz olacak şekilde lastikler gelmiş. Yan tarafta yine aynı şekilde yatay olarak tersler ve düzler var. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Buradaki lastiği yan taraflara yerleştireceğiz. Ortası yatay olarak devam edecek. Hemen başlayalım.
Burada 11 tane tersimiz vardı. Şimdi hemen sayıyoruz. Bunu yerleştirmek için arkadaşlar şöyle kenarlarındaki ilmeklerin yönüne bakıyoruz. Burada düz var. Düz ilmeğimizin yanına hemen 2 tane düz ilmek koyacağız. Çünkü bunlar artık ters ilmeğe dönecek. Buradaki 2 tane ilmeğimiz ters ilmeğe dönecek. Hemen başlayalım. Şimdi 2 tane düzümüz, 2 tane tersimiz, 2 düz, 2 ters, 2 düz diyerekten modelimizin kurulumunu kafamızda canlandırıyoruz. Şimdi kenardaki 2 tane ilmeğimi düz olarak aldım. Yanında 2 tane ilmeğimi ters olarak aldım. Düz olarak devam ettim. Ters, düz ve ilk kurulumunu buraya yaptım. Buradaki lastiği buraya taşıdım arkadaşlar. Hemen ortadaki ilmeklerimi ve ipimi önüme alarak bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arada 10 tane ilmeğimiz vardı lastik olarak. Hepsini ters ilmeğe çevirdim. Burada 2 tane düz ilmeğim var. Onları da onlara kattım. Şimdi hemen 2 tane düz örüyorum. Aynı bu kenarda olduğu gibi. 2 tane ters örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters ve yine kenardaki ilmeklerimi de düz olacak şekilde ördüm. Bakın lastiğimizi kenara taşıdık. Ortadaki ilmeklerimizi kenara taşıdık. Kenardaki yatay ilmeklerimizi de ortaya taşıdık. Şimdi devam edeceğiz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örmeye. Evet. Ortadaki tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Yine yan tarafta olduğu gibi 4 sırayı tamamlamamız gerekiyor. Lastiklerimi de örüyorum. Ters, düz, yine ters, yine düz. Son 3 ilmeğim ters olacak şekilde yerleştirdim ve ördüm. Modelimizin ön yüzüne geldiğimizde bütün ilmeklerimizi neyi gösterirse onu yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle değişiklik yok. Sadece şuradaki 3 tane tersimizi görünceye kadar, yani 3 tane dörtlük tersimizi görünceye kadar ilmeklerimizi kesinlikle değiştirmiyoruz yerlerini.
Şimdi diğer modeli bitirdiğimiz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ortada 10 tane tersim var. 10 tane tersi örüyorum. Hemen bakalım 4 sıramızı yapmış mıyız? Ortadan hemen sayıyoruz. Bakın 4 tane dolandık. 1, 2, 3, 4 sıra dolandık. Ve kenardaki lastiğimiz büyüyor. Aynı ortadaki gibi. Şimdi kenardaki ilmeklerimizi tersi ters düzü düz örmeye devam edeceğiz. Son iki ilmeğim düz burada. Lastiğimiz devam ediyor. Şimdi burada biraz önce yan taraflarda yaptığımız değişikliğin aynısını ortada yapacağız arkadaşlar. Bakın burada düz yaptık. Tersi bitirdikten sonra düz yaptık. Düzü bitirdikten sonra ters yaptık. Dörder sıra. Şimdi hemen buraya 4 sıra düz örmemiz gerekiyor. O ilmeklerimizin tamamını düz ilmeğe çeviriyoruz. İpimiz karşıda olacak. Evet. Geri kalan ilmeklerimizin de tamamını neyi gösteriyorsa onu örüyoruz. Tersi ters, düzü düz olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Son ilmeklerim. Evet. Modelimizi buraya taşıdık. Şimdi 4 sıra düz öreceğiz ortaya. Evet, sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4 sıramızı tamamladık. Tersinden daha belirgin. 4 sıramızı buradan görüyoruz. Evet. Şimdi hemen aşağıda olduğu gibi üzerine ters getireceğiz. 4 sırayı tamamladıktan sonra ters ilmeklerimizin, düz ilmeklerimizin üstüne ters ilmek getireceğiz. Kenardaki lastiğimize kesinlikle farklı bir işlem yapmıyoruz. 2 ters, 2 düz olacak şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi gördük. Bu kenarda 2 tane düz ilmeğimiz var. Bunu kesinlikle kaybetmiyoruz. Ortadaki 10 tane ters ilmeğimizi, düz ilmeğimizi terse çevireceğiz. Hepimiz kendi önümüzde şu anda. Modelin ön yüzündeyiz. Hemen kenardaki 2 ters 2 düz ilmeğimize gidiyoruz.
Hemen yerleştirdik. Bakın 10 tane ters ilmeğimiz oldu. 10 tane düz ilmeğin üzerine. Yine bir 4 tane daha yapalım arkadaşlar. 4 sıra daha örmemiz gerekiyor ilmek değişikliği için. Hemen 4 sıra öreceğiz. Evet. Tekrar sayacağız ördüğümüzü. Evet. 1, 2, 3, 4 sıra tersimizi ördük yine. Modelimizi tamamlamak için son 4 sıra ters örgüye ihtiyacımız var. Kenardaki lastiğimize dokunmuyoruz değiştirme yönünden. Sadece ters ters düzü düz örmeye devam ediyoruz. Evet, kenarda iki tane düzümüz var. Bakın, ilmeklerimizi değiştirmeden önce buna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde olacak şekilde 10 tane aradaki düzümüzü ters ilmek olarak örüyoruz. Son 10. ilmeğimiz. Evet, bakın hemen yer değişti. Kenardaki ilmeklerimi örüyorum. 2 ters, 2 düz olacak şekilde. Hemen göstereyim. Modelimiz yavaş yavaş çıktı ortaya. Tabii ki model oturmadığı için şu anda çok görünürde bir şey yok ama model oturduktan sonra çok çok güzel olacak arkadaşlar. Evet, örelim 4 tane düzümüzü ve bakalım. Son ilmeğim. Evet, hemen modelin yüzüne geldik. Bakın çok güzel göründü. Böyle likralı gibi. Harika bir model. Son dörtlüğümü de ördüm. Şimdi aşağıda yaptığımız işlemin aynısını tekrar yapacağız arkadaşlar. Buradaki 11 tane ilmeğimizin üzerine tersle devam edeceğiz. Araya bu lastiği yerleştireceğiz. Yani lastiğimiz bir ortaya bir kenara, bir ortaya bir kenara yerleşecek. Her defasında burada 3 tane dörtlük, 3 tane dörtlük tersimizi görene kadar işlemimiz öyle devam edecek arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın demek istiyorum. Yeniden buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.